Evet arkadaşlar, bugün çok heyecanlıyım. Çünkü gördüğünüz gibi ben bir tane görev yaptım. Ve altın üç oldum bunun üzerine ve aşamalı açacağım. Ve e, en büyüğü de efsanevi açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi aşamalıyı açıyorum. bir, iki, üç. Evet, bok çıktı. Ee, şimdi benim göre aynen al bunu. Evet. Şimdi. <laughs> Neyse, ben niye mal gibi bakıyorum? Allah'ım, bir, bir karakter ya bak. Ya bir tane karakter yani. on üç bin kupayım. Arkadaşıma bakıyorum on bin kupa. Adamın elli dört karakteri var. on üç bin kupayım. otuz dört karakterim var ya. Yani şu an bir Penny gelse bile ona da şeyim yani. Hadi bismillah açıyorum. Hadi gel.